Merhaba arkadaşlar, ben Görkem. Gülmek istiyorsan izleyin yeni bölümüne hoş geldiniz. Gülmek istiyorsan izleyin ahiret bölümü. Daha fazla istiyorsanız arkadaşlar yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bu arada 2-3 gündür nezleyim, bir türlü video çekemedim ya. Gerisi yok. Bugün yine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yani gülmek istiyorsan izle.
Have a nice day.
My mom, Basili Buffalo.
<laughs>
Sorry, I'm a little panicked. What's wrong?
What's wrong?
Have a nice day.
Basili Buffalo. Kızlar Polonya seviyor dediniz. 1200 lira parayı kıydı. Kızlar nerede? Kızlar parayı kıydık. Neredesiniz ama? Arkadaki şarkıya bak. Elleri ben. Kardeşim sana bakmayan kızlar düşünsün. Ya şu tespih olayı ne böyle? Tespihle fotoğraf çekiyorlar. Ben çok saçma buluyorum. Bir de böyle Cristiano Ronaldo gibi duruyorlar. Kestik.
Ali bir kere melih diyebilir misin? Öyle.
Tam sakin ol. Ciğerden söylüyor yalnız, fark ettiniz bak şuradan gelen bir... Oha öyle olmaz. Monitör de çekseydin. O değil de bilgisayar kamerası ne güzel çekiyor lan. Nice video.
Kolonya. Kolonyamızı döküyoruz. Ondan sonra
Selim Bey. Sade olsun deyince evi yaktı adam. Ya hayır ya. Hayır ya. Sonunda park etti kendini. Lan ilk defa piyanist yok.
Bir paket cips yedim demeyin, 8 dilim ekmek, bir su bardağı yağ içtim deyin.
8 dilim ekmek, bir su bardağı yağ içtim.
Beklemediğimiz yerden vurulunca çok komik oluyor. Peki bu videoyu cips yerken izleyenler? Baba bu enseler de. Harbiden ya. Bak abi 1, 2, 3, 4, 5, 6. Lan.
I know a sound that all men love.
<laughs> Beklemediğim yerden geldi yine abi. Abi çok iyi ya. Kızların ayak fotoğrafı. Bir videoda daha ayak görürsem hepinizin ayağını ayak fotoğraflarını satıp milyonlar kazandığını görünce pislik o. Ali dur! Ali dur! Harbi mi lan? Nereden başvuruyoruz? Ben size yardımcı olayım. 0530. Yolda yavaşlıyor insanları sollayınca girdiğim tripler. Ohohoho. Tam yeni biriyle tanışıp sağlıklı bir ilişkiye başlarken diğer kutumda beliren ex. Abi gel. Abi şarkının patlaması gerekiyordu. Keşke belirse dediğinizi duyar gibiyim ama <laughs> tıpta ayıp olmaz aga.
Hadi hadi gel gel bir şeyler içelim kendimizden geç.
Maşallah çok iyi doktora benziyor. Uzatma bebek yat.
Kaç paraya?
Piyanist bana bak. Yeter yani 3 videoda çıkıyor karşımıza. Artık sayfa beni paylaşmaktan yoruldu.
Bir çeyrek takayım.
Baldızı bağlamandırayım.
Rap müzik değil pop yapıyorum yani çupa çupa kop kop
<laughs> Adamın şekli şemali çok komik.
Baldızı bal.
Erkeklerin bir sorun var. Butt or boobs mu? Annem. Seviyormuş gibi yapmış, ayaklarımı öperken videosu var. Ulan sen.
Şuradaki eleman. La kapatsana. Kapat oğlum. YouTube kuralları gereği devamını dinleyemiyoruz. Arkadaşımı durakta nasıl role sokuyorum part 2. Metro Garden değil mi lan bura? Evet oraymış. Adamın yalnız bak sağ eli boşta, kırık eliyle taşıyor poşeti. İşte gerçek bir alfa buna denir.
Bir paket cips yedim deme.
<laughs> Yine çıktılar ama.
4 dolu yemek kaşığı margarin yedim.
6 dilim ekmek.
Doğruyu söylemişsin ama gülümsediğin için yalan söylüyorsun gibi gözüküyordur. Bunu çok yaşadım ya.
Sarışın, yıldız geliyor, yıldız geliyor.
Bir kere daha bu şarkıyı duyarsam hepinizin ayağın...
Bu ayakkabı muhtemelen böyle bir ayak için.
Abi yeter, her yerde ayak görmek, duymak zorunda mıyız ya?
Peki bu ayak bu ayakkabıya girer mi?
Girer.
Cevap tabii ki girer olacak. Patronun kızının düğünü söz konusu.
Abi biz şimdi tam olarak ne izledik yani, ben onu anlamadım.
Sigara içiyor musunuz?
İçiyorum. Ben içiyorum. Yalan.
Benim sağlıklı içtiğim tek şey.
Ben kullanmıyorum.
Sadece sigara içiyorum. Daha başka bir şey içmiyorum.
Valla.
Yemin biliyorum.
O zaman
benim en sağlıklı içeceğim şey Sudur.
Sen bir dakika canım.
Yani.
Tebrik ederim abi.
Adam kendiyle gurur duyuyor. Tebrik ederim. Tamam hanımlar, merak etmeyin, askere ben gideceğim. Babasının prensesleri. Gelmiş ona Burcu'nun en önemli özelliği nedir diyorum. Kardeşim git Burcu'ya sor, ne bileyim ben. Engelle beni.
How much is this?
29.99.
Oh my god. Security. Security.
Kapalıyız. Boş. Abi çatalım gözüküyor. Ne yapıyorsun ya? Aşka yürek gerek ama. Bu ödülü bana layık. Dolu mu? Sence boş mu ama?
Ayna kullanan şoför.
Bakıyorsun öyle.
O gülüşle erkekler kendini nasıl gazlar?
Bırakırsam diyeyim, bırakırsam diyeyim, bırakırsam diyeyim, bırakma.
Ulan bu ağırlığı kaldıramazsam olur. 3 kumraldan daha iyi ne var? İşte 2004 transit kasa.
Evet, Kurban ol.
Merhaba Allah, selam sormak istiyorum ben. Merhaba, hangi bölge? İç Anadolu Yozgat.
Abi geldiler abi.
Bu arada bunu yaşamayan yoktur ya. Bazen ben giyinmeye üşeniyorum yaz aylarında hava sıcak olduğunda. O yüzden kapıyı böyle açmak zorunda kalıyoruz. Aşkım mesajlaşırken ki yüz ifadelerini çok merak ediyorum ya. Natural Spring Water. Bence ailesi var, yoksa böyle yazarlar genelde. Evleneceğim zaman bizim tarafa baba tarafı olacak aklımıza gelmiştir. Mehmet Bey.
O zaman ben bunu iade etmek istiyorum da.
Oğlum pitch shifter eklemişler sandım ama orijinal sesiymiş.
Kaş çatma bağımlılığım yüzünden her an birine dalacakmış gibi gezerken. Of, güneş gözlüğüne o kadar alıştı ki gözlerim. Ben de böyle geziyorum.
Sen birini mi dalacak?
Neden manitam yok diye sorulardan sonra karşı ise tavrım.
İyi, ben de güzelim. Seni gördüğümde daha güzel, daha iyi oldum.
Oo, gerçekten mi dostum? Neden böyle konuşuyorsun peki?
Evet güzelim, seni gördüm daha da güzel oldu.
Bu arada bundan başka daha iyi bir tepki verilemezdi, doğrusunu yapmış. Kızlar kumarlar şaşmıyor aga, yine kızlar.
Yabanım sevgilim
esmeri. Lan harbi yaban ama.
Terk ettin adama son bir kez bak diye aradım. Zavallı. Zavallısın sen.
Reis kızatlı sanki.
Sor bakayım annene, hızlı damat sever mi?
Çok ayıp. Kanka yeni flörtüme baksana.
Kanka bu ne amına?
<laughs> Bu arada Allah kimse kız gruplarını düşürmesin arkadaşlar. Bunu bilen bilir.
Arkadaşım şu telefonu kapatır mısın lütfen?
Bu arada snap kullanan erkek.
Sorry, I don't speak English. Very good. But
Remix'i duyuyor. Remix'i duyuyorum. Kuzenim müşteri temsilcisidir. Ve sen sınırlarını zorluyorsundur.
Sonra karşınızda bir internet sitesi çıkacak orada.
Lan yeter.
Psikoloğa gideceğinize evde sevdiklerinizle vakit geçirin.
O sıra psikoloğa gitme sebebiniz evdekilerdir. Gördüğünüz yerde karışması gereken kız ve erkek isimleri. Eyyo. Oğlum hayret, erkekte ben yokum ama.
Kedinin adı ne?
Kedi.
Jülide olsun.
Olmasın.
Jülide olsun.
Hayır olmasın.
Jülide olsun olsun.
Hayır olmasın.
Lan ben çok korktum.
Tamam o zaman Jülide olsun.
Hayatımda hiç bu kadar cringe olmamıştım. İlk defa gülmek istiyorsan izle serisinde cringe oldum.
Düşünsene bir ara ben böyle biz evlenmişiz. Gece saat 3 oluyor, 4 oluyor. İkimiz beraber uyanıyoruz. Ben acıkmışım tabi. Sen de uyanıyorsun, geliyorsun mutfağa. Fırat sen ne yapıyorsun? Vallahi acıktım. Vallahi ben de acıktım.
<laughs> Vallahi ben de
Sonra beraber gecenin 4'ünde böyle yağlı mağlı bir şeyler yapıyor.
Lan be. Lan çocuk hayal etmiş ya. Yağlı mağlı ne yapıyorsunuz oğlum? Güreş mi yapıyorsunuz lan bunu? Düşünsene arkadaşlar, siz bu videoyu beğeniyorsunuz. Ben de daha fazla bu videodan çekiyorum. Ne alaka? Küfür bulmadan önce insanlar.
Seni sevmiyorum Selim. Seni sevmiyorum.
Seni sevmiyorum.
Olamaz.
Niye olamazmış? Oldu işte. Tiskindim senden. Pis uzaylı, uzaylı.
Küfür dediğin yerinde kullanılır amına. Her neyse arkadaşlar, bir bölüm daha sonuna geldik. Umarım video beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Daha fazla istiyorsanız yorumlar belirtmeyi unutmayın. Instagram hesabımda sizleri bekliyorum. Yandaki iki videomuz karakter. Öncelikle gelebilir. Buradan da kanalıma abone olmayı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.